Tarih on sekiz Kasım iki bin yirmi iki. Borsada günlük görünüm. Endekse katkı sağlayan hisseler değişti. Hacim yüz beş milyar T L. Hacimde ilk sırada Türk Hava Yolları var. Yabancı payı yirmi dokuz virgül otuz dört. Bu değerlendirme Zeynep Aktaş tarafından hazırlanmış olup, seslendirmede yapay zeka altyapısı kullanılmıştır. Bu çalışma içeriği bilgi amaçlıdır. Konu başlığımız, endekse katkı sağlayan hisseler değişti. Borsada genel görünüme baktığımızda hareket nerede? Neler öne çıkıyor görelim. Kapanışla başlayalım. Günlük kapanış dört bin beş yüz yirmi yedi. Endeks yüzde sıfır virgül kırk üç yükseldi. Peki sekiz günlük ortalamaya göre durum nasıl? Endeks sekiz günlük ortalamasının üzerinde. Yükselen trend korunuyor. İlk destek ve ilk direnç noktalarında dört bin dört yüz yetmiş ve dört bin beş yüz altmış dokuz seviyesine dikkat etmekte fayda var. Şimdi öne çıkan şirketlere bakalım. Borsada piyasa değeri en yüksek hisseler, Sasa Polyester, Koç Holding, Ford Otosan, Türk Hava Yolları ve Ereğli oldu. Piyasa değeri en yüksek şirket Sasa. Şirketin piyasa değeri üç yüz kırk milyar lira. Firma için basit bir göstergeye bakalım. Sasa'nın son işlem hacmi iki yüz kırk altı milyon Türk lirası. Bu hacim son bir ay günlük ortalama hacmi olan iki virgül üç milyar liranın altında. Hacim hisseye olan ilginin göstergesidir. Hissedeki hacmin gelişim seyrini takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi en fazla kazandıranlara bakalım. En fazla kazandıran beş hisse arasında Karsan Otomotiv, Albaraka Türk, Global Yat Holding, Alarko G M E O, T S K B var. Peki endekse pozitif katkı sağlayan hisseler hangileri? BİM Mağazalar, Akbank, Yapı ve Kredi Bankası, Ford Otosan, Şişecam endekse pozitif katkı sağlayan hisseler. iki yüz günlük ortalama hisselerin orta vadeli destekleridir. iki yüz günlük ortalamaya en yakın beş hisse önemli. Bu hisselerde olası iyi gelişmeler fiyatlarına da yansıyabilir. iki yüz günlük ortalamasına en yakınlar, Kardemir, D, Emlak Konut G M E O, İş Bankası, C, Türk Telekom ve Petkim. Borsada toplam hacim yüz beş milyar lira. En fazla işlem gören beş hissenin hacimdeki payı ise yüzde yirmi dört virgül üç oldu. Günlük olarak işlem hacmi en yüksek hisseler, Türk Hava Yolları, Ereğli Demir Çelik, Pegasus, Yapı ve Kredi Bank. Petkim hisseleri. Borsada toplam açığa satış on altı milyar lira. Açığa satışların borsadaki toplam hacme oranı ise yüzde on beş virgül iki oldu. En fazla açığa satışın gerçekleştiği hisseler, Türk Hava Yolları, Ereğli Demir Çelik, Pegasus, Aselsan oldu. Borsa yüzde hem işlem adedi hem de fiyatı artan hisselere bakalım, öne çıkan şirketler şöyle.
Global Yatırım Holding, Şekerbank, Eczacıbaşı İlaç, T S K B ve Petkim. Son olarak Borsa otuzda hem işlem adedi hem de fiyatı artan hisselere bakalım. Öne çıkan şirketler şöyle: T S K B, Ege Endüstri, Yapı ve Kredi Bankası, Tekfen Holding, Migros Ticaret, Petkim, Şok Marketler Ticaret, Emlak Konut G M E O.